Hollanda ve İtalya'ya, Made in Türkiye damgalı süper lüks yatlar. Antalya Serbest Bölge, dünyanın en önemli lüks yat üretim merkezlerinden biri oldu. Rakamlar gurur verici, bugüne kadar 830 lüks yat suya indi. Toplam gelir, 2 milyar 36 milyon dolar. Sadece bu yılın ilk 10 ayında 57 yat satıldı. Ve en güzel detay, bölgedeki 7 bin çalışanın %45'ini kadınlar oluşturuyor. Dünyanın 3. büyük yat üreticisi olarak denizlere imzamızı atıyoruz.
Ekim sonu itibariyle ticaret hacmimiz 978,5 milyon dolar olarak gerçekleşti. Geçen sene aynı dönemdeki bu rakam 927 milyon dolardı. Yani geçen seneye göre ticaret hacmimiz %6'lık bir artış göstermiş oldu.
Bu güzel bir gelişme çünkü dünyadaki ekonomik zorluklar hepimiz bilindiği bir gerçek. Gerçekten sanayicilerimiz ülkemizde bu zor şartlara rağmen ticaret hacmini arttırmış oldu. Bugüne kadar yani Ekim ayında bu yıl içerisinde üretilen yat sayımız bizim toplamda 57 yata kadar ulaştı. Bunların yarattığı ticaret hacmi 200 milyon dolar oldu. Bununla birlikte Antalya Serbest Bölgesi'nde biliyorsunuz yat sektörü 2000 yılından itibaren gelişmeye başladı. 25 yıllık bir geçmişi var. Toplamda baktığımız zaman da Antalya Serbest Bölgesi üretilen yat sayısı 830'a kadar ulaştı. Bunların yarattığı toplam ticaret hacmi 2 milyar 36 milyon dolara ulaştı. Her geçen yıl bölgemizde üretilen yatların boyları da uzamaya başladı. Biz bu sene <clears throat> üretilen yatların boyları yani 57 yatın toplam uzunluğu 1064 metre oldu. Yine bugüne kadar üretilen yatların toplam uzunluğu ise 15.070 metreye kadar ulaştı. Özellikle dünyadaki biliyorsunuz Antalya Serbest Bölgesi'nin özellikle lüks yat üzerinde büyük gelişme kaydetmesiyle ülkemiz dünyada yat üretiminde 3. sıraya kadar yükseldi. Bu da bizim bölgemizde üretilen yatların katkısı çok çok büyük. Bu anlamda biz özellikle Hollanda gibi, İtalya gibi ülkelere de özellikle bizden daha önce bu sektörde gelişmiş olan ülkelere de yat satmaya başladık zaten. Dünyanın her tarafına yat satış yapabiliyor ve ağırlıkla da sipariş esasına göre yapılıyor. Denize indirme ve karaya çekme hizmetleri verebiliyoruz. Yine aynı şekilde bakım onarım faaliyetleriyle de ön plana çıkmaya başladık. Çok önemsiyoruz. Hızlı geri dönüşü olan, katma değeri son derece yüksek olan bir çalışma faaliyet alanı. Bu anlamda da biz bölgemize bugüne kadar 206 tane yatın bakım onarımı tamamlanarak teslim edildi. Şu an yine bölgemizde 23 tane yatın bakım onarımı devam ediyor. Son dönemlerde 70-80 metreye kadar yatlar bakım onarımı serbest bölgemizi tercih etmeye başladı. Bunlar tabii Akdeniz çanağındaki yabancı bayraklı yatlar. Bu sayıyı arttırmak için çabalarımız devam ediyor.